Sözleşme problemi var. Sene sonu sözleşmesi bitiyor ama bir uzatma gündemi yok.
Söyledik.
Son olarak da özel hayatıyla ilgili bir durumu var. Mahkeme durumu ile ilgili. Ama özellikle bu ilk iki madde ile ilgili ne söylersin?
Ailesiyle ilgili problemler bir süre daha devam edecek gibi yani o işte çocuk velayet şu bu. O yani devam geçen sene de vardı. Oynayamamaktan rahatsız olduğunu anlıyorum. Normal, her futbolcu oynamak ister. Oynayacaktır da. Çift forvetli maçlarda çıkaracaktır Galatasaray. Ama Icardi, Osimhen, İlkay hepsinin bir arada olması çok mümkün değil. Bazen İlkay dinlenecektir, Icardi oynanacaktır filan. Galatasaray sözleşme uzatmayacak. Bunun derdi de sözleşme dedik. Hatırlarsan yani hafta sonu bir Galatasaray yayın, Fenerbahçe, Beşiktaş derbi yayının akabinde. Aşkın olayım güzel ama ayrılıklar da sevdaya dahil.